Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Gündoğan ailesinin evine geldik. Kendileri damadımın annesi babası oluyor. Uzun zamandır Fethiye kardeşim benden minet, bir de yaslı ağaç istiyordu. Elimizdeki onlarda palet tahtaları bol bol bulunuyor. Palet tahtalarından, kavak ağacından hafif olsun diye çok parçalı olacak ama neticede bir minet yapacağız. Şimdi öncelikle palet tahtalarının çivilerini temizliyoruz. Mehmet kardeşim de geldi bu arada. Beraber yapacağız bugün işleri. Onları sileceğiz, temizleyeceğiz, vidalayacağız. Güzel bir minet oluşturacağız inşallah. Bugün hava yağışlı. Balıkesir'de çok yağıyordu fakat Çağış köyünde oturuyor Mehmet kardeşim. Çağış'ta o kadar yağış yok ama yine de her ihtimale karşı balkonda çalışalım dedik, kuraklık yerde. Her an dışarıda yağmur yağarsa alet edevat ıslanır, toparlayasıya kadar diye. Hafif hafif de ince ince çisiyor. O yüzden balkonda yapacağız. Öncelikle bütün ağaçlarımızı, yeterince ağacımızı temizleyip çivilerini temizliyoruz. Bunlar ıslanmamış, kuraklıktaydı. Bu arada Mehmet kardeşim de ustalık yapıyor. Aynı zamanda damı var. Besi işleriyle de uğraşıyor. Anlıyor hayvancılıktan. Evet, şimdi çivileri temizledik. Temizleyeceğiz. Zımparalı küçük spiralimizi takıyoruz. Diğer aletlerin de kablolarını açıyorum. Kullanacağız. Dekopaj var. Freze var. Mehmet kardeşim hemen ayağımızın altını temizliyor, toparlıyor. Evet. Şimdi tahtanın yüzeyindeki kiri pası temizlemek için işe başladık.
Bu arada yavaş gidecek diye Mehmet kardeşim büyük siprelle, büyük zımparayla yapalım önerisinde bulundu. Ben de olur dedim. Onda da usta olduğu için her türlü takım taklavat onda da mevcut. Benim de büyük siprelim var ama onun zımparaları kalmadı bende. O yüzden küçüğü tercih ediyorum, kullanıyorum. Küçükle de tam yanaşmadığı için çok hızlı iş üretilmiyor. Evet, Mehmet şu anda.
Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendi, ne ağa der ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor.
Azrail'in gelir kendi, ne ağa der ne efendi. Sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden. Bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor.
Evet, biz çalışırken siz de sıkılmayın diye arada türküler söylüyoruz. Affınıza sığınarak. Temizleme işi de bu arada artık sona geliyor. Son tahtayı kaldı. Bu şekilde tahtalarımızı temizledik. Şimdi bunları mont etmeye geldi sıra. Boyları kısa olduğu için biraz daha uzun olması için ilerli gerili yapıp küçük parçalarla yamayarak biraz daha uzatacağız. 130 santim falan olacak herhalde. 17 santim arayla diğer mineti ölçtük. Onlarda bir tane var, yetmiyordu. Onu ölçtük. 17 santim boşluklar bırakacak şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Evet, şimdi tahtaları kesebilmek için dekupajımıza testereyi taktık. Kısa kısa koyacağımız parçaları kesiyoruz. Onları yerleştiriyoruz. Şimdi onları birleştirmek için de aralarına bölüm yapacağımız bölmelerle tutturacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. <laughs> Hem de bunlar ekmek aralarının bölümleri olacak aynı zamanda. Hem üç tahtayı birbirine birleştirmiş olacağız. Ayrıyetten altına klapa gibi şey koymadan, fazlalık malzeme de kullanmadan ağırlığı mümkün olduğu kadar hafif tutmak için bu şekilde bir taktik uygulayacağız.
Çivi kullanmıyoruz, vida kullanıyoruz. Vida burgulu olduğu için gevşemesi, sökülmesi biraz daha zor. Daha sağlıklı oluyor yapılan işler. O yüzden vida kullanarak yapmaya çalışacağız. Çivi kullansak bunlar zamanla ağaç da yumuşak olduğu için gevşeyebiliyor, laçkalaşabiliyor. Onu engellemek adına böyle bir taktik uygulayacağız. Malzemeler palet malzemesi, çok da düzgün değiller ama bir şekilde bizim işimizi görür. Çok tane süper mobilya gibi olmasına gerek yok. Neticede içine örtü örtülüyor, içine ekmek hamurları konuyor. Fırına kadar taşınıyor. Fırından ekmek piştiği zaman içine koyup eve kadar taşınıyor. Minet dediğimiz şey bu işe yarıyor arkadaşlar. Köylü bir şekilde köyle bağlantısı olan herkes bilir. Yani bilmeyen yeni nesiller de ne olduğunu anlasın diye anlatıyorum. Biz çocukluğumuzdan beri köylere gidip geldiğimizden köyle alakamız hiçbir zaman kesilmedi. Senede bir iki defa da olsa mutlaka gidiyorduk. O yüzden bu tür bazı alet edevatların isimlerini veya ne işe yaradığını, ne olduğunu biliyoruz. Aklıma çocukken deyince şey geldi. Dedem rahmetli, patoz falan yoktu o zaman. Öküzlerle nohut veya buğday harmanında döven dediğimiz büyük iki tane, üç tane kalasın yan yana takılmış hali. Altında da çakmak taşı dediğimiz taşlar çakılıydı. Onun üzerinde ağırlık olsun diye bizleri de bindirdi. Harman yerinde döne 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 o nohutları veya işte buğdayı eze eze tanesiyle sapını, kabuğunu ayırmaya çalışırlardı. Ben hatırlıyorum, çok zevkliydi. Üzerine binip sürekli dönüyorduk üzerinde. Bazen yuvarlanıyorduk. Her tarafımız saman oluyordu. Ama bunlar çok tatlı hatıralar olarak hala kafamızda unutamıyoruz. Belki de her çocuğun tatması gereken bazı şeyler. O yüzden şehirde de olsanız zaman zaman köylere bu tür, gerçi artık o şeyler yapılmıyor ama yani en azından köylere gidip neyin nasıl olduğunu çocuklarımıza, gelecek nesillerimize Bir şekilde öğretmemiz lazım, göstermemiz lazım. Bugün teknoloji var evet ama Allah korusun bir savaş durumunda bir şeyde elektrik veya mazot, benzin bulunmasa insanlarımız o zor şartlarda ne yapabileceğini, daha öncekiler nasıl yapmış onları bilseler çok faydalı olur diye düşünüyorum. Dirençleri artar. Evet, şimdi yanlarını monte ediyoruz. Alt tahtadan dolayı birazcık aşağıda kalıyor. Bu da bize üst tahtaya bir tane daha koyacağız bunun üzerine. Onu diğer orta bağlantılara bağlamak için, vida atmak için mesafe kazandıracak 2 santim kadar. Evet, fazlalıklarını kesiyoruz. Burada her iki tahta da bassın diye orta tahtayı ya kısa ve uzunu da ikisi de ortalayacak şekilde ayarlıyoruz. Orada biraz eksiklik olmuş. Oraya bir yonga yapalım dedik. Evet, şimdi onu vidalıyoruz. Evet, şimdi diğer tahtayı koyduk ama çok dar olacak bu şekilde. O yüzden biraz tahtanın dışa gelen yüzünü yedirip dışa doğru açılmasını planladık, sağlayalım dedik. Şimdi fazlalığını kesip şimdi bunun üst kısımlarını oval olsun diye frezeyle paht kırıyoruz her iki tarafına da. Orta kısımda hafif pürüzler kaldı. Onları da zımparayla temizliyoruz. Oval bir şekil oluştu. Yine diğer tarafa da kullanacağımız malzemeyi de frezeyle aynı şekilde iki tarafını pahtlıyoruz.
Onun da kalıntılarını temizliyoruz. Freze uçları çok dandik. Altındaki bilye dağıldı arkadaşlar. Onun için biraz daha çapak bırakıyor. Yani ucuz malzeme maalesef, kaliteli olmayan malzeme bu şekilde daha <laughs> birinci işinizde, birinci şeyde sizi yolda bırakabiliyor. Daha iyi malzeme alıp onları tornada bizim frezenin şeyi ince olduğu için ona uygun hale getirip takılacak kısmını o şekilde kullanmak daha mantıklı olacak herhalde. Evet, minetimizin parçalarını mont etmeye devam ediyoruz. Ya bunlar aslında tek tahtayla altına tek tahta, yanlarına tek tahta şeklinde yapılması gereken bir şey ama biz elimizdeki malzemeyle bunu yapmaya çalıştığımızdan mecburen ekli saplı yapacağız. Evet, şimdi bir tarafını kırma yapıyoruz. Bu şekilde dışa doğru biraz açılacak. Şimdi orta kısımlardaki bölüm tahtalarını bunu çaprazlamaya vidalayacağız. İleri doğru. Orada bir hafif çıkıntı vardı. O çıkıntıları tutturacağız. Bu arada yamuk yeri de düzeltmek için Mehmet kardeşim bastırıyor. Evet, böyle. Biz biraz daha işimizi uzatmış oluyoruz. Yani çok parçalı oluşu bize ekstra işçilik çıkarıyor. Onun haricinde aynı işi görecek.
Saçlarıma rüzgar değdi, elin gibi, elin gibi. Ben o rüzgarı tanırım, gül kokulu tenin gibi. Sağım yalan, solum yalan, Giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi. Geldin öldüm, güldün öldüm. El attın uykumu böldün. Ben bülbüldüm sen de güldün. Bakma bana bir el gibi. Bu yol gidip dönülmezmiş, bu iz tarif edilmezmiş. Var mı yok mu bilinmezmiş, sezilmemiş, sezilmemiş. Benim gibi, benim gibi.
Zaman zaman da çalışırken kendimizi kaptırıp unutuyoruz herhalde kameranın önünde olduğumuzu. O yüzden şimdiden özür diliyoruz. Şimdi üzerine yapacağımız araya tekrar ilaveleri de yükselteceğiz. Onları da yan tahtalarla aynı olması için birazcık tıraşlayacağız onları. Metreyle şöyle çizip dekopajla o çıkaracağız fazlalığını. Evet. Kenarlarına pah kırıyoruz. Üste gelecek kısımlarının. Şimdi ölçülerini alacağız. Kalemle ölçülerini çizip her parçayı kesip orta kısımlarına birer matkapla ince delik deliyorum arkadaşlar. 8'lik vida aldım. Bu 5 santim falan çıta koyacağımız tahtalar. 3 santim falan da alttaki tahtaya geçince sağlıklı, sağlam bir şey olacak. Hem bunları sağlamlamış olacağız. Hem de yan tahtaları da tekrar bunlara birer vidayla tutturarak yekpare bir şey oluşturmaya çalışacağız.
Evet, parçalarımızı kestik. Şimdi her birini geçici olarak yerine koyup ortadan ince matkapla, uçla birer tane delik atıyoruz. 8'lik vidalarımızı atmak için. Bu şekilde yüksekliğini de ayarlamış olacağız. Hafiften de havşa açıyoruz. Vidanın kafası dışta kalmasın, el ayağa takılmasın, beze takılmasın diye. Ondan sonra vidalarımızı Mehmet kardeşim düzeltiyor. Ben de vidalarını atıyorum. Evet, şimdi onların yandan da vidalayıp iyice sağlamlaştırıyoruz. Arada da Fethiye kardeşim hanım gelip gelip kontrol ediyorlar bizi. Daha doğrusu merak ediyorlar nasıl oluyor diye. Evet. Şimdi 2-3 tanesine yetmemişti. Şimdi onun için ayrı bir parça tekrar dekopajla kesip hazırlayacağız. En baştan ilk koyduğumuz ara tahtaları kavisli kesseymişiz daha belki güzel olacaktı. Biraz onlar düz oldu. Sonradan açtık ağızlarını. Peyderpey yaptıkça soruna göre çözüm üretmeye çalışıyoruz. Baştan o şekilde düşünseydik belki daha güzel olabilirdi. Tahtalar kimisi 7, kimisi 8 geliyor arkadaşlar. Palet tahtaları. Altına 3 tahta koyduk. Yani 3 kere 7 21 falan, 21-22 olabilir o civarda.
İşi bilen adamla çalışmak başka oluyor. Daha kolay oluyor. Bazen fikir de veriyor. Bazen nasıl tutacağını, nasıl şey yapacağını da bildiği için yani hiç bilmeyen biriyle bir iş yapmak daha zordur. Mehmet kardeşim de iyi ustadır. O yüzden çok kolay, çabuk anlaşıyoruz. Evet, yanlarında vidaları attıktan sonra bayağı toparlanacak. Ondan sonra da bunu sprelle ufak tefek köşelerini, sağını solunu bir güzel zımparaladık mı, alt keskin köşelerini falan hafiften biraz yokladık mı zımparayla gayet güzel olacak. Evet, şu anda ona başladım. İçerideki ek yerlerini falan güzelce zımparalarsak daha düzgün, daha güzel bir zemin elde edeceğiz. Evet, şimdi yan tahtaların ek yerlerinde hafif hafif ek yerlerinde problemler var. Onları zımparayla yedirerek, birbirine alıştırarak daha düzgün bir zemin oluşturuyoruz. Temizliği bitince güzel, kullanışlı bir minedimiz olacak. Küçük makineyle biraz zor olacağı için tekrar büyük makineyi alıp daha hızlandırıyoruz işi. Bu şekilde daha kolay olacak. Daha hızlı oluyor. Evet, burası tamamen makineyle çok güzel bir hale geliyor. Şimdi yanlarda da vidalar var, ellere takılabilecek. Ters tarafın da içini güzelce temizledikten sonra yan vidaları da alacağız.
Gördüğünüz gibi onlar çapraz attığımız için vidaların başları biraz dışta kalmıştı. Bu şekilde onları da düzenliyoruz. Daha düzgün, daha temiz bir görüntü oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun verdiğiniz destek için. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Teşekkürler.